Arkadaşlar merhaba, Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ön satışa katılacağız. Herkesin, hepimizin kullanmış olduğu Binance borsasında bir ön satış olacak arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte bu ön satışa nasıl katılacağız, ne yapmamız gerekiyor, bütün her şeyi değineceğiz. Lütfen bu ve bu tarz videoların gelmesi için Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi başlayalım. Öncelikle hepimize bir Binance borsası lazım. Binance borsasını nasıl kurarız veya Binance uygulamasını nasıl indiririz? Binance'da nasıl bir hesap açarız? Bunların cevabı Coin Mühendisi YouTube kanalında mevcut. Gördüğünüz gibi YouTube'a Coin Mühendisi yazdığınızda arama kısmına Binance kullanımı yazdığınızda arkadaşlar karşınıza yüzlerce video çıkıyor. Binance kullanmayı bu şekilde öğreniyorsunuz ve Binance hesabınızı açıp KYC yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tek şartımız KYC yapmak. Binance hesabınız yoksa videomuzun altındaki Binance borsası %20 komisyonlu indirim kayıt linkiyle kayıt olabilir ve Binance borsası üzerindeki yaptığınız bütün işlemlerde %20 daha az komisyon ödersiniz arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Bu güzel fırsattan da yararlanabilirsiniz. Şimdi bakalım ön satışın detaylarına. Binance'ın ana sayfasına geldiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada yukarıda arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 tane kare var yan yana. Buna tıkladığımızda burada Launchpad kısmını görüyoruz. Launchpad ön satışların yapıldığı yer arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ve karşıma sıradaki ön satış olan Voxies'in ekranı geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Voxies hakkında kısa bir bilgi vermiş. Satış fiyatını vermiş. 0.2 dolardan satılacak. Buradaki daha fazlasını görüntüle dediğimizde Launchpad hakkında daha detaylı bilgiler öğreneceğiz. Tıklıyoruz. Bundan önceki Launchpad'deki projeler çıktı arkadaşlar karşımıza. Bunların hepsi güzel kazandırmıştı. Voxies'ten de güzel bir kazanç bekliyoruz. Evet, tekrardan basıyorum. Burada otomatik olarak karşımıza BNB bakiyesi hesaplayan bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim, KYC yapmak zorundayız. Zaten izlediğimiz videolarda KYC'nizi yapacaksınız. Tek şartımız KYC yapmak ve BNB tutmak. BNB istediğiniz yerde tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok farklı BNB tutma yeri var. Bunların hepsinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle kısa bir şekilde ben projeden bahsetmek istiyorum. Voxies blockchain üzerinde ücretsiz bir şekilde 3D oyun oynayabileceğimiz bir proje arkadaşlar. Bildiğimiz RPG oyunları gibi düşünebilirsiniz. Şu anda solo olarak, yani kendi kendinize oynayabiliyorsunuz. Oyunu ben indirdim, baktım özelliklerine. Gayet güzel, akışkan bir şekilde gidiyor arkadaşlar oyunu. Ama tabii ki şu anda kendi kendinize oynayabiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda tabii ki karşımızda bir insan ile de oynayabileceğimizin bilgilerini vermiş. Gördüğünüz gibi bir arazi, böyle adı gibi bir ada gibi düşünebilirsiniz. Bir arazi üzerinde kendi karakteriniz oluyor. Karakterinizle araziyi geliştiriyorsunuz ve o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Oyunun sonunda da ve size düşmanlar geliyor. Düşmanlarla savaşıyorsunuz. Sizin arazinize saldırıyorlar. Savunma yapıyorsunuz, saldırıyorsunuz. Oyun bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Zaten Voxies.io'ya geldiğinizde gördüğünüz gibi yukarıda hemen OpenSea'den NFT'lerin Yukarıda hemen Demo Download butonuna basarak oyunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi oyun daha şu an çok yeni. Çok daha gelişme aşamasında olduğu için biraz yavaş olabilir. Bunlara takılmayın. İlerleyen zamanlarda Binance'ın destekleriyle birlikte çok güzel yerlere gelecektir. Mesela burada Buy on OpenSea diyor. Bu da ne demek? OpenSea'de bunların NFT'leri varmış arkadaşlar. Bastığımda beni OpenSea'ye atıyor. Bildiğiniz gibi biz sizlere OpenSea nasıl kullanılır diye videomuzu çekmiştik arkadaşlar. Bunu merak edenler de hemen Coin Binance YouTube kanalına OpenSea yazdıklarında biliyorsunuz yeni nesil Google arama motoru artık Coin Mühendisi'nin arama motoru arkadaşlar. Burada OpenSea hakkındaki bütün bilgileri edinebiliyorsunuz. Videomuza tıklayarak OpenSea hakkındaki bütün sorularınızın cevabını bulabilirsiniz. Şu anda OpenSea'deki NFT'lerinin en düşük fiyatı 0.95 Ethereum'muş arkadaşlar. Yani fiyatlanmış gibi gözüküyor bunlar. Bundan sonra fiyatlar ya da fiyatlamaz. Bunun hakkında hiçbir şey diyemiyoruz. NFT furyası düşerse fiyatları düşer. NFT olan ilgi artarsa fiyatları artar. Evet, OpenSea'deki NFT'leri de bu şekilde. Bunların hakkında da şöyle bir şey söylemişler arkadaşlar. Voxies Ethereum blok zincirinde yaşayan ve oynayan sevimli ve tahsis edilebilir 3D voxel arkadaşlarıdır. Var olan sadece 10.000 tane Voxy vardır ve hiçbir Voxy birbirinin aynısı değildir. Bu ilerleyen oyunda oyuna girmek için size bir Voxy lazım olabilir. Çok sayıda rastgele özellik ve eğlenceli özellikler olan her Voxy'yi sevimli, benzersiz ve bazen nadir hale getirir bildiğimiz NFT'ler gibi. Ve Voxies sadece bir koleksiyon değildir. Aynı zamanda oynanabilir bir RPG tabanlı taktik oyunuyla tamamen entegre olan ilk ve tek NFT'dir diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Biz Voxies'in oyununda ilerleyen zamanlarda buradaki aldığımız karakteri kullanabileceğiz demek. Buradaki aldığımız NFT sayesinde Voxies oyununu oynarken daha çok atak gücüne sahip olabiliriz veya daha çok savunma gücüne sahip olabiliriz demek anlamına geliyor. Evet, Voxies NFT'lerinden bahsettik. Voxies'in sitesinden oyunu ücretsiz bir şekilde indirebileceğinizden de bahsetmiştik arkadaşlar. Evet, oyun hakkında oynamak isteyen çok fazla olursa lütfen yorumlarda belirtin. Sizlerin yorumları bizler için çok önemli. Çok fazla oyun oynamak isteyen, çok fazla video isteyen olursa tabii ki bunu sizler için çekeriz arkadaşlar. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, web sitelerini de kapatıyorum. Evet, tekrardan ön satış ekranına geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ön satışa katılmak için bize BNB lazımdı. Minimum 0.1 BNB lazım arkadaşlar. Şu 7 günlük bir süreçti. Şu an 5 gün 13 saat kaldı. 5 gün 13 saat boyunca buradaki tuttuğumuz BNB'ler otomatik olarak hesaplanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cüzdanınızdaki BNB'ler saatlik olarak fotoğraflar çekilecek ve ortalaması alınacak arkadaşlar bu şekilde. Ben şu anda ortalama 2 BNB tutuyormuşum. Buradan da bunları görebiliyorum. Evet, buradaki BNB'ler nerede olması gerektiği sorarsanız bu BNB'leri herhangi bir yere stake etmiyoruz arkadaşlar. Binance borsasında herhangi bir yerdeki BNB'leriniz bunun için sayılıyor. Bunun için şöyle bir metin hazırlamışlar. Sizlerle birlikte buna bakalım. Evet, toplam günlük ortalama BNB bakiyesini burada biz görüyoruz. Bu spot bakiyesindeki olur. Margin hesabınızda olur. Yani bu kaldıraçlı işlemler olur. Günlük ortalama alt hesaplar bakiyesi olur arkadaşlar. Veya Binance birikim hesabınızdaki BNB'ler de sayılır. Aynı şekilde Binance itibari para hesaptaki BNB'ler de sayılıyor. Ve vadeli işlemler cüzdanınızdaki BNB'ler sayılıyor. Margindeki BNB'ler de sayılıyordu. Ve Binance kartınız varsa, bu şu anda Türkiye'de yok. Binance kartınızdaki BNB bakiyesi de aynı şekilde sayılıyor. Ve Launchpool hesap bakiyesi diyor arkadaşlar.
Buradaki BNB'leriniz sayılıyor. Evet, Launchpool hesap makinesi de bu arkadaşlar. Mesela MC'nin Launchpool'una BNB stake ettiniz. Buradaki stake ettiğiniz BNB'ler bile sayılıyor arkadaşlar. Binance bu konuda çok güzel bir çalışma çıkarmış. Bütün hesabınızdaki BNB'leri topluyor ve bunların ortalamasını alıyor arkadaşlar. Ve bu ortalamayı siz saat başı anlık olarak görebiliyorsunuz. Gerçekten Binance'ı bu konuda tebrik ediyorum. Daha önceki Launchpad'lerde belli bir yere BNB stake etmeniz gerekiyordu. Artık bunların hiçbiriyle uğraşmayacağız. Hesabınızın herhangi bir yerinde BNB bulunması bizler için yeterli olacak arkadaşlar. Yine bu metni de videonun açıklama kısmına koyarız. Detayları isteyen arkadaşlarımız tekrardan okuyabilir. Evet, BNB'leri tuttuk. Başka ne yapmamız lazım diye sorular var aklınızda. Hemen bunları da cevaplıyorum. Evet arkadaşlar, 5 gün 13 saat boyunca BNB'lerimizi tutuyoruz. Devamında bir abonelik süreci oluyor arkadaşlar. Bu abonelik süreci dediği bizim burada artık BNB'lerimizin ortalamasını görebiliyoruz ya. Abonelik süreci ne zamanmış? Aralık 14'teymiş arkadaşlar. Aralık 14 saat 9'da biz Binance'a geliyoruz ve buradan abone ol butonuna basıyoruz arkadaşlar. Abone ol butonuna bastığımızda artık biz bu Launchpad'de katıldığımızı gösteriyoruz Binance'a. Binance da bunun karşılığında bize düşen Voxies token'ın adetini hesaplıyor ve devamında bize bunu saat 1'de dağıtıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek ön satış. Yani şu anda yapmanız gereken tek şey bizim indirimli komisyonlu linkimiz ile Binance hesabınızı kurmak, KYC'nizi yapmak. Yine aynı şekilde videonun devamında KYC'yi anlatıyoruz. KYC yaptıktan sonra hesabınızda BNB tutuyorsunuz ve BNB'leriniz burada otomatik olarak saat başı hesaplanıyor. BNB tuttuktan sonra da ayın 14'ünü bekliyoruz arkadaşlar. Bugün ayın 8'i. Ayın 14'ünde buraya geliyoruz ve ben bu ön satışa katılıyorum butonuna basıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler bu kadar. Devamında bize düşen bir Voxies tokenları hesaplıyor ve bizim ortalama 2 BNB tutuyorsak bize mesela 5 dolarlık Voxies verdi. 5 dolarlık değerinde BNB'yi bizden kesiyor ve geriye kalan BNB'lerimizi hesabımıza aktarıyor arkadaşlar. Ön satışa katılmak bu kadar kolay. Sizlerden Binance Launchpad'ler hakkında çok fazla soru geldi. Biz de tabii bunu sizler için çok güzel bir şekilde özetlemeye çalıştık. Evet, yine Launchpad'in alt kısmında Voxies hakkında ayrıntılı bilgiler de vermiş. 6 milyon dolar değerinde Voxies satılacak Binance üzerinde. Evet, toplam arz 30 milyar, Binance üzerinde sadece 30 milyonu satılacak arkadaşlar. %10'u Binance üzerinden satılacak. Token'ımız ERC20 Ethereum Mainnet tabanlı bir token olacak ve Voxies'lerin fiyatı 0.2 dolar olacak. Bu da BNB ile ödeyeceğiz zaten. İlk çıktığında tokenların %20'si açık olacak arkadaşlar. Geriye kalan %80'i kilitli bir şekilde olacak. Evet, Voxies'in white paper'ını incelemek isteyenler de buradaki white paper butonuna basıp Voxies hakkında yine detaylı bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde detaylı kurallara da buradan bakabiliyoruz. Ben size bu kurallar hakkında her şeyi söyledim arkadaşlar. BNB tutuyoruz ve BNB tuttuktan sonraki yapmamız tek gereken şey ayın 14'ünde Binance borsasına girip bu ön satışa abone olmanız. Ayın 14'ü tam olarak saat 12'de giriyoruz ve abone oluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, Binance Launchpad'deki diğer projeleri sizler için videosunu çekmiştik. Güzel kazançlar elde etmiştik. Şu andaki Binance Launchpad yani Binance Ön satışı Voxies. Bunun da videosunu sizler için güzel bir şekilde toplamaya çalıştık arkadaşlar. Evet, videoyu bitirmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Sizlerden bunun hakkında da çok fazla soru geldi Launchpad'ler için. MetaMask'teki BNB'leri nasıl yollayacağınızı merak ediyorsunuz. Bunu da size çok kısa bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Binance ana sayfasında buradaki wallet butonuna bastığınızda kendi hesabınıza, kendi cüzdanınıza gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, BNB Deposit Withdraw diyor. BNB Deposit'e basmanız. Buraya bastığınızda arkadaşlar karşınızda sizden bir ağ seçmenizi istiyor. Eğer BNB'ler MetaMask'inizin Binance Smart Chain'de ise arkadaşlar, Ethereum değil, Binance Smart Chain'de ise yapmanız gereken tek şey buradan BEP20'yi seçmek, BSC Binance Smart Chain'i seçmek. Bunu seçtiğinizde size aşağıdan hemen bir adres veriyor arkadaşlar. Bu adresi ne yapıyoruz? Kopyalıyoruz. Tekrardan MetaMask'imize tıklıyoruz. BNB butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi burada hemen gönder çıktı. Gönder butonuna bastığımda, evet, ben zaten buraya adresimi kaydetmişim. Sizler için tekrardan yapıştır butonuna basıyorum. Ve buradaki BNB'leri bu şekilde Binance'a aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela sizin için ben bir BNB aktarıyorum. Evet, burada ne yapıyoruz? Sonraki butonuna basmadan kesinlikle yapıştırdığımız şeyi kontrol ediyoruz. Sonu F82 ile bitiyor. Başı da 0x28 ile başlıyor arkadaşlar. Doğru. Sonraki butonuna basıyorum. Onayla butonuna da basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi işlemim onaylandı arkadaşlar. BNB'lerin Binance hesabıma geçti. MetaMask'ten BNB'leri de göndermek de bu kadar kolaydı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu videoda Binance'a %20 kayıt olmayı, Binance borsasında KYC yapmayı, Binance borsasındaki ön satışlara nasıl katılabileceğimizi, Binance borsasına MetaMask'teki BNB'lerimizi nasıl gönderebileceğimizi öğrendik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Gerçekten sizler için kripto para ekosistemindeki kazançlı bütün ön satışları çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen bize Instagram hesabından destek olmayı unutmayın. Instagram hesabımız ağır saldırılar altında kaldı. Biz de Instagram hesabımızı daha 2 gün önce kurtarabildik. Instagram'dan güzel yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.